Bir eda bir çalım aldın başını gittin. Ne kadar masum bir şey terk ettin. Avunurken olur olmaz aşklarla. Seni hem sevdim hem senden nefret ettim. Ne sen unuttun ne ben unuttum, aldatma kendini gel. Yanıyor içim, eriyor içim, eskisinden de beter. Gel gel sarışın gel, gel sana Çok görmek istiyorum.
Mu kendine? Adın ne?
Yusuf.
Senin adın ne?
Gel çok
Abdülkadir. Aziz.
Gel gel sarışın.
Tamam, izlersiniz hep beraber. Bir elle el sallayın bakayım. Baba İstanbul'u gezdik Sarıyer. Sabahtan beri dedim ki bu fotoğraf çekilir yani. Maşallah, isim neydi? Fatih. Fatih. Ufak bir hikaye anlat.
Bir ateş ki alev alev yanar içimde. Saçının kokusu kaldı ellerimde. Yatağımda deli gibi döner dururum. Dolaşır sanki hayalin hala tenimde. Ne sen unuttun ne ben unuttum, aldatma kendini gel. Yanıyor içim, eriyor içim, eskisinden de beter. Gel gel sarışırım gel, gel sana alışım gel. Gel gel gülüşüm gel, gel çok karışım gel.
Cahit abi selam.
Gel gel sarışırım Gel sana alışım gel.
Ne haber abi?
Gel gel gülüşüm gel.
Geldi ya.
Gel çok karışım gel. Gel sarışım gel. Gel sana alışım gel. Gel gel gülüşüm gel. Gel çok karışım gel.
Evet, dönüşteyiz. Ayyıldız. Teşekkür ederiz. Keyif turu birazcık şey oldu. Performans oldu. Keyifte de mutlu olanlar performansta da mutlu oluyor. Yani eşit. İyi seyirler. Bu videoda sarışın, yani kırmızı.
Saçların dağlar aklımın yerlerinde.
Acıktın mı?
Of, çok acıktım.
Abi çok egzersiz yaptın sabahtan beri.
Abi 50 kilometre sürdük.
Abi herkes egzersiz yapmadı, o yüzden acıkmadı. Sen egzersizden dolayı belki acıkmış olabilirsin yani.
Kesinlikle şu anda karbonhidrata ihtiyacımız var. Biraz sağlıklı ama.
Bursa
Biraz Erdinç'le röportaj yapacağız. Yarış ne zaman? Kaç kişi katılacaksınız? Nasıl gitmeyi düşünüyorsunuz? Gelmeyip de konuşanlara.
Gençler için maddi durum olmuyor. Tabii doğal olarak kulüp olarak bir şeyleri karşılamaya çalışıyoruz ama biz de yetersiz kalıyoruz. Çünkü gelirimiz fazla olmadığı için az bir 20 kişiyle 20 kişiden toplanan bir aidatla.
Dur kaybolma bir yer. Fotoğraf alacağız hep beraber.
Geç oğlum, geç, geç, geç. Dur bir dakika. Bir dakika dur.
Hikayesi anlatsana bunun Fatih.
Bunun hikayesi burada bisiklet aldım.
Evet.
Kendim parçaladım, kendim tasarladım.
Ne kadar zaman sürdü bu?
Son 3 hafta falan sürdü.
Çok kısa sürmüş.
Kısa sürdü.
Maliyet 2000 lira sürmedi değil mi?
Hayır hayır. En fazla 400.
400 lira.
Aynen.
Başka bundan önce daha tasarladın mı bisiklet?
Tabii bir tane yapmıştım.
Bir yaptım, bu ikinci oldu.
İkinci.
Bence bu ikinin üzerine bir 3 tane daha yaptığın zaman zirve yaparsın.
İkinciye dair
Çiziyor musun? Hayal ediyor musun? Ya hani not alıyorsun değil mi?
tabii Photoshop'tan önce çiziyorum.
Evet. Peki seni bulmak isteyenler nasıl bulmak isterler? Bulurlar falan. Fatih nokta
Ya ben sosyal medyada pek yok ya.
yoksun. Tamam. Biz bulduk yani.
Aynen rast geldim.
Fatih şu anda Avcılar'da.
Avcılar, Ambarlı'da.
Normalde nerede yaşıyorsun?
Cihangir.
Cihangir'de. Nerelere takılıyorsun? Nereye kadar gidiyorsun?
Genelde buradayım.
Buraları sürüyorsun.
Aynen. Kendi mahallemde.
Evet. Fatih bence geleceği parlak. İnşallah Allah da önünü açık eder, bahtını açık eder.
Yanar içimde, saçının kokusu kaldı ellerimde. Yatağımda deli gibi döner dururum. Dolaşırsam ki hayalin hala tenimde. Ne sen unuttun ne ben unuttum, aldatma kendini gel. Yanıyor içim, eriyor içim, eskisinden de beter. Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel. Gel gel gün ışığım gel, gel çok karışık.